Gel bakalım. Bir de otel bulmak lazım.
Yaşasın, otelde mi kalacağız?
Neyse birimizin keyfi yerinde.
Şu ilerideydi galiba.
Allah seni kahretsin. Allah senin cezanı versin.
Murat gel gel yavrum gel.
Oğlum senin yüzünden içeride.
Leman.
Kendinize gelin.
Sen onun psikolojisini bozdun. O yüzden hastaneden kaçmaya kalktı.
Rahmi.
Leman, savcılık burası Leman.
Oğlunuz vicdan azabı çekiyor. Suçlu olduğu için vicdanı rahat değil. Bir de Fatmagül'ü düşünün. Onun psikolojisi ne durumda onu düşünün.
Kes sesini. Hiçbir şey yapmadı Murat.
Terbiyesiz, terbiyesiz yalancı.
Ne oluyor ya? Sessiz olun. Kendinize gelin lütfen.
Senden bunun hesabını soracağım. Bunun hesabını ver.
Kim neyin hesabını veriyor ve pis? Asıl sen vereceksin bunun hesabını. Senin oğlun verecek.
Rahmi hadi gel.
Rahmi'ciğim muhatap olma. Hadi gel gidelim biz.
Pis kadın ya, pis kadın.
Kim pis kadın, annem mi?
Olur mu? Baba hiç pis kadın der mi anneye? Öbür kadına sinirlendi, ona söyledi öyle.
Ama anneme de kızgın.
Rahmi, Rahmi oğlum hadi kendine gel biraz.
Ben bir taksi bulayım.
Bak çocuk içine atıyor, çok üzülüyor sonra. Hadi Rahmi'ciğim.
Tamam babacığım, tamam. Yok bir şey. Sinirim bozuldu sadece. Yok bir şey.
Taksi gelmiştir, çıkalım.
Hadi.
Gel bakalım.
Şuraya oturalım mı?
Olur.
Yok ya, şuraya oturalım daha iyi. Gel.
Buyurun, yemek mi yiyeceksiniz?
Evet, bize şöyle bir atıştırmalık bir şeyler getir. İşte hamburger, sosis, patates falan. O tür şeylerden getir bize.
Tamam, iki kişilik hazırlattırıyorum.
Sağ ol. Bak bakayım bana.
Ben İstanbul'a dönmek istiyorum.
Güzelim, işlerim bitince döneceğiz dedim ya.
Ben hemen dönmek istiyorum ama. Kaç gün oldu Murat'ı görmedim. Kendini terk edilmiş hissedecek biliyorum o. Doğumdan sonra ilk defa bu kadar ayrı kaldık biz.
Ya yapma bak, etraftakiler seni ben ağlatıyorum zannedecek. Tamam. Ara, sesini duy, için rahatlasın.
Telefonda olmaz. Sesimi duyarsa daha kötü olur biliyorum.
Ya 2 gün sonra döneceğiz zaten. Ne olur şu güzel günleri zehir etme bize.
Ortalık fena karışmış. Şirkette herkes Reşat Yaşaran'ın iflas ettiğini konuşuyor.
Ne çabuk yayıldı bu haber.
Münir Bey ortalığı öyle bir ayağa kaldırdı ki duymayan kalmadı tabii.
İzmir'den döndü mü?
Yoldadır. Dünür'e atmış kazığı diyorlar. Öküz öldü, ortaklık bitti ya. Kızı Selim Bey'i boşayınca o da ipleri koparmış.
Boşanmışlar mı?
Münir Bey'in sekreteri söylemiş bizim ambardaki Belgin'e. Beşir! Yürü oğlum! Ne bekliyorsun ya? Hadi yürüsene, arkadaki arabalar ortada kaldı. Hadi!
Merhaba.
Merhaba. Ne oldu?
Operasyon başladı.
Bankayla görüşme olmuş mu?
Hı hı.
Ne içersin enişte?
Sadece su.
Bir su alabilir miyiz?
Aradı mı peki seni?
Sürekli ama açmıyorum.
Şimdi üstümüze saldıracak.
Bize yapacağını yaptı zaten Meltem. Daha fazlası ne olabilir ki? Sadece konuşur. Hiçbir bağımız kalmadı.
Hayatım, Meltem burada biraz Gaye ile kalmak istiyor.
Hayır. Amerika'ya gidiyoruz.
Finallerim var baba. Ben hiçbir yere gidemem.
En fazla bir dönem kaybedersin. Seni burada bırakamam.
Ya ama ben...
Ben men yok artık. Lafımı dinleyeceksin. Bir süre uzaklaşacağız buradan. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz.
İtiraz etme Meltem, baban haklı. Ben de senin hele İstanbul'da yalnız kalmanı hiç istemiyorum. Tamam, babam bir şey yapamazlar diyor ama ben bundan emin değilim. O adamlardan her şey beklenir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.